Evet çocuklar, geldik altıncı etkinliğimize. Burada çok güzel atasözleri var. Bu atasözlerinde zıt anlamlı yani karşıt anlamlı kelimelerin altlarını çiziyoruz. Ve ben sizden bir şey daha isteyeceğim. Buradaki atasözlerinin anlamlarını öğrenmenizi istiyorum. Zaten bir kısmını daha önce öğrenmiştik. Evet, geçelim zıt anlamlı kelimelere. Az, çok, kötülük, iyilik, incelik, kabalık, gençlik, ihtiyarlık, ak, kara, gelen, giden, kalkmak, oturmak, yaz, kış, aç, tok, dost ve düşman çocuklar. Bu şekilde. Geldik yedinci etkinliğimize. Burada bize bir metin vermiş. Evet, boşlukları uygun noktalama işaretleriyle dolduracağız. İki kardeş köy yolunda yürüyorlardı. Evet, iki kardeşten sonra virgül, yürüyorlardıdan sonra nokta. Tamamlanmış cümlenin sonuna nokta. Can telaşla sesini yükseltti. Evet, Can'dan sonra virgül, sesini yükselttiden sonra iki nokta üst üste. Çünkü Can konuşma yapacak burada. Konuşma yapılmadan önce iki nokta üst üste kullanılır demiştik. Evet, köpekler. Bakın konuşmaya başladı. Buraya konuşma çizgisi gelir. Burada da seslendiği için zaten bir önceki cümlede telaşla sesini yükseltti dediğinden bunu anlıyoruz. Buraya ünlem işareti geliyor. Çoban köpekleri üzerimize geliyor. Kaçalım. Evet, yine bir seslenme var. Burada önce virgül kullanıyoruz. Sonrasında ünlem kullanıyoruz. İki kardeş yakınlarda bulunan bir ağaca çıktılar. İki kardeşten sonra virgül, çıktılardan sonra nokta gelir çocuklar. Geldik sekizinci etkinliğimize. Burada görseller var. Bu görsellere bakarak kağıdın nasıl elde edildiğini aşağıdaki boşluğa yazacaksınız. Evet, bakın burada endüstriyel amaçlarla yetiştirilen ağaçlar görüyorsunuz. Öyle her ağaç kesilmez. Devletin izin verdiği ve bu alanda yetiştirilen ağaçlar kesilir. İş makineleriyle kesiliyor. Sonra yine iş makineleriyle yine taşınıyor. Araçlarla fabrikaya getiriliyor. Burada fabrikadan çocuklar işleniyor. Daha sonrasında ise belirli işlemlerden geçiyor. Çocuklar, ay çok gittik. Belirli işlemlerden geçiyor. Sonrasında ise evet, kağıtlara dönüştürülüyor, matbaaya gönderiliyor ve bu matbaadan sonra bu kağıtlar gazete, dergi, kitap haline getiriliyor. Tabii sizler buraya kendi cümlelerinizle, resimlerden hareketlerle çok güzel bir şekilde yazıp dolduruyorsunuz boşluğu. Evet, burada bir şiir var. Bu şiiri öncelikle vurgu tonlamaya dikkat ederek okumanızı istiyorum. Sonrasında ise yan taraftaki boşluğa çok güzel bir şekilde yazıyorsunuz. E, süslemek serbest, istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz çocuklar.